Doğu ve Güneydoğu Anadolu Kanaat Önderleri ve Ertoşi Aşireti Lideri İskender Ertuş, Terörsüz Türkiye Platformu tarafından Ankara'da düzenlenen Kardeşlik Programı'na katıldı. Programda bir konuşma yapan Ertuş, Ertoşi aşiretinin Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nun en büyük ve en güçlü aşiretlerinden biri olduğunu belirterek, Türkiye Devleti güçlü bir devlettir. Bizler devletimizde kader birliği yapmış bir milletiz ifadelerini kullandı.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti güçlü bir devlettir. yetmiş ecdadımızın kader birliği var. Benim üç tane amca, amcamın oğlu da vefat etmiş bu, bu şehitlerin arasında. Biz devletimiz için varız. Devletimiz yetkilidir. Değil ki üç yüz, üç bin de olsa, beş bin de olsa bu devlete, bu millete feda eden insanlarız. Yani herkes benim şehidim var, bu devlet bunu yapamaz, böyle bir şey olamaz. Yani Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Bahçeli bu taşın altına elini koymuşlarsa da bizim şehitlerimiz vardır, biz bunu kabul etmiyoruz dememiz yanlıştır.
Son kırk sekiz yıllık süreçte aşiretler arasında yaklaşık üç yüz şehit verdiklerini dile getiren Ertuş, Türkiye'nin daha güçlü olması için her türlü çabayı göstereceğiz ve devletimizin yanındayız, dedi.
İlkin ben oğlumu feda edeceğim devletime, milletime. Yeter ki bu barış sağlansın, yeter ki Türkiye Orta Doğu'da bayrağı sallansın. Osmanlı İmparatorluğu'ndan bugüne kadar yetmiş ecdadımızın kader birliği var. Benim büyük dedem Hasan Bey Hamidiye Alay Kumandanıydı. Rusları def etmişim bu memlekete. Yani Türkiye için gereken neyse bunu yapacağız. Yapmaya da mecburuz. Sayın Cumhurbaşkanı ile Sayın Devlet Bahçeli madem bu barışı getirmek istiyorlarsa biz onlarla beraber milletimizle, canımızla devletimizin yanındayız.